Merhaba arkadaşlar, ben TechnoGaming kanalından İsmail Emre. Bugün sizlerle beraber e, bir oyun canavarı toplayacağım arkadaşlar. Bu oyun canavarı A M D e, uyumlu olacak, A M D işlemcili olacak. E, ileriki videolarda da Intel uyumlu bir oyun canavarı yapacağız arkadaşlar. Ulaşan arkadaşımızla beraber. İlk olarak size arkadaşlar sitemizi göstereyim. Yeni açıldı arkadaşlar. Henüz bir saat ya oldu ya olmadı. E, kanalımıza abone olun arkadaşlar. Abone olmanızı rica ederiz. Bu videonun altına da zaten kanalımızın linkini atacağız. İlk olarak arkadaşlar ben e, Vatan Bilgisayar'dan yapacağım e, alışverişimi. Vatan Bilgisayar'a giriyorum. Eğer sizin e, daha iyi bildiğiniz bir firma varsa, hepsi burada olsun, GittiGidiyor olsun, Bimeks olsun, oradan yapabilirsiniz. E, dediğim gibi A M D olacak arkadaşlar bu sistem. E, diğer videolarda da e, ulaşan arkadaşımız Intel'i yapacak arkadaşlar. Intel tabi biraz daha pahalı olacak buna bakış. E, A M D işlemci alalım önce arkadaşlar. Ben A M D'nin e, şu serisini seçeceğim arkadaşlar. A M D F X doksan beş doksan dört nokta yedi gigahertz hızı var arkadaşlar. Soket A M üç uyumlu gördüğünüz gibi. E, güzel bir e, A M D'nin en iyi e, işlemcilerinden biri diyebilirim arkadaşlar. Hatta en iyi işlemcisi bu. Gördüğünüz gibi beş puan üzerinden dört nokta dört puan almış arkadaşlar. Yorumları da şöyle göstereyim hızlıca. Evet, sepete ekleyelim arkadaşlar. Evet, eklendi gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar anakart seçelim. Anakart olarak arkadaşlar Gigabyte'ın e, anakartını seçeceğim. Aslında kafamda M S I'nin bir ekran kartı var, e, pardon anakartı vardı. Ama tabi e, M S I'nin anakartları biraz daha pahalı e, Gigabyte'ın ekran kartlarına bakışla. Bu yüzden Gigabyte'ın bir anakartını seçeceğim. Şu anakartını seçtim ben arkadaşlar. Gigabyte'ın e, dokuz yüz yetmiş A e, U D üç B A M D uyumlu e, bir D D R üç anakartı. E, bunun arkadaşlar A M üç soket tipli olmasına dikkat edin. E, bir, e, çünkü işlemcimiz de A M üç soket tipliydi. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gösterdim. Bu da beş puan üzerinden dört nokta beş almış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Gigabyte'ın şu serili anakartı. Sepete ekleyelim arkadaşlar. bin lira yaptı arkadaşlar.
Tam olarak bin lira. E, şimdi en fazla para harcayacağımız kısma gelelim. E, tahmin edersiniz en fazla para harcayacağımız kısım ekran kartları arkadaşlar. E, ekran kartına ben arkadaşlar açıkçası bayağı bir para harcayacağım. Çünkü neden derseniz e, ekran kartını ben geleceğe yatırım olarak yapacağım aslında. Yani üç dört sene sonra bize sıkıntı çıkarmayacak bir e, ekran kartı yapmayı tercih ettim ben arkadaşlar. Şu ekran kartı hoşuma gitti arkadaşlar. Sapphire'in R dokuz iki yüz doksan serisinden Strix G D D R beş dört gigabayt beş yüz on iki bitlik A M D uyumlu. Yine A M D uyumlu olmasına dikkat edin arkadaşlar. Bir ekran kartı. Bu da beş üzerinden beş almış gerçekten. Demek ki yani hak, hak ediyor bu fiyatı. dokuz yüz seksen altı lira arkadaşlar. Kalkıp Nvidia'nın bir ekran kartını almaya kalksanız bin iki yüz liradan bin üç yüz liradan aşağıya bu performansta bir ekran kartından kalkamazsınız arkadaşlar. Sepete ekleyelim. Ee, ve direkt bin dokuz yüz e, lira yaptı arkadaşlar fiyatımız. Özür dilerim arkadaşlar. E, bilgisayar şarjı bitirdi de. Evet. Şimdi arkadaşlar RAM seçeceğim ben. E, RAM'e RAM'e de yani bir altı yüz lira civarında bir fiyat harcayacağımızı düşünüyorum. G-Skill'ın bir e, RAM'ini seçeceğim. İnternetten bayağı araştırdım. Kingston diyenler de var, G-Skill diyenler de var. Corsair diyen daha az. Bu yüzden G-Skill'ın ekran kartını seçeceğim. E, iki, sekiz çarpı iki alacağım arkadaşlar. Yani iki tane sekizlik. E, bu bu RAM bizim işimizi görür arkadaşlar. Eğer ben geleceğe de yatırım yapmak istiyorum diyorsanız şu iki bin dört yüz megahertz'lik e, RAM'i alabilirsiniz. İkisi de D D R üç uyumlu. Ama ben bunu almayı tercih ederim. Fiyattan biraz kısalım arkadaşlar. Çünkü zaten dört bin beş yüz lira civarında bir alışveriş yapacağız. Sepete ekleyelim arkadaşlar. iki bin beş yüz lira yaptı bile arkadaşlar zaten. Şimdi hard disk alalım arkadaşlar. Ben e, iki terabaytlık bir hard disk alacağım arkadaşlar. Seagate'in iki terabaytlık hard disklerinden alalım. Şu e, SATA üç uyumlu güzel. E, gördüğünüz gibi iki terabaytlık bir hard disk. Bunu alacağım arkadaşlar ben. Sepete ekle diyorum.
iki bin sekiz yüz on lira yaptı arkadaşlar. beş parça aldık. iki bin sekiz yüz on lira. Ee, eğer dört bin beş yüz liraya biraz fiyat kalırsa RAM'i arttırmayı düşünebilirim arkadaşlar. Arttırmak derken yani o iki bin dört yüz liraya almayı düşünebilirim arkadaşlar. Şimdi e, önemli parçalarımızdan biri, günümüz teknolojisi parçalarından biri olan Solid State Disk, yani S S D kart, S S D diskimize gelelim arkadaşlar. S S D kartımıza gelelim. Bu ne işe yarar arkadaşlar? Bu oyunların, bilgisayarın e, açılış e, sürelerini kısaltır arkadaşlar. Mesela atıyorum, bununla ilgili yapılmış testler var, internetten izleyebilirsiniz. Atıyorum mesela güzel bir bilgisayar normalde otuz saniyede açılıyorsa bu S S D kart, en düşük S S D kartla bile on üç saniyeye indirilebiliyor arkadaşlar. E, bir terabayta kadar S S D sanırsam ben bir terabayttan yukarısını şöyle bir bakayım. bir terabayttan yukarısı var mı? Yok. bir terabayt artı yüz yirmi gigabayt var arkadaşlar. bir terabayttan yukarısını görmedim ekran e, S S D kartlarda. Ben şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu Kingston'un iki yüz kırk gigabaytlık S S D kartını alacağım arkadaşlar. Gerçekten güzel bir S S D kart. üç yüz on dokuz lira ama fiyatına değer. SATA üç destekli. üç yüz on dokuz lira. Evet, bu da beş üzerinden üç nokta dokuz almış. Bunu alması e, yani çok kötü değil arkadaşlar. Çünkü bir terabaytlık bir dünya şey var. İleride isterseniz bu S S D kartı değiştirebilirsiniz. üç bin yüz otuz lira yaptı arkadaşlar. En çok parayı ben e, sanırsam monitörde harcayacağım. Monitör gerçekten dikkat ederim monitörlere. E, ne alalım? Evet. Şimdi sırada bir optik okuyucu, D V D yazıcı, D V D ne dersiniz artık. E, bunda pek fiyat, yani pek para vermemize gerek yok arkadaşlar. Şu elli dört liralık Samsung'un şu S H iki yüz yirmi dört D B, işte şöyle bir markası var. Modeli var. Ee, bir D V D yazıcısını alalım arkadaşlar. elli beş lira. üç bin seksen beş lira yaptı. Ee, sırada ne alalım? Ee, tabii A M D'nin olmazsa olmazı bir soğutma sistemi alalım arkadaşlar. Olmazsa olmaz A M D için bu. Çünkü A M D çok ısınıyor. Bu yüzden bir soğutma sistemi almamız lazım. Ee, soğutma sistemi olarak ben e, açıkçası Cooler Master olabilir, Thermaltake olabilir. Şu anda öyle bakıyorum. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Daha önce seçmedim çünkü. Evet, şu daha önce de incelemiştim ben bunu. Bir iki ay önce. Hoşuma gitmişti. Ee, beş üzerinden üç nokta üç puan almış arkadaşlar.
Soket A M üç uyumlu. Soket A M üç uyumlu olmasına dikkat edin. İşlemcimiz ve anakartımız da soket A M üç uyumluydu. Daha doğrusu zaten bu e, işlemci soğutucu bayağı bir uyumluluk barındırıyor. Yaklaşık on beş tane, on on beş tane yakın bir uyumluluğu var. yüz yirmi beş lira alalım şunu da. üç bin üç yüz on lira yaptı arkadaşlar. Şimdi gelelim en çok fiyat harcayacağımız, para harcayacağımız, e, kısımlara. Bilgisayar kasası alalım arkadaşlar. Eğer bir oyuncuysanız bilgisayar kasasına bence önem verin arkadaşlar. E, ne olur yani ne olmaz. Bilgisayar kasaları pahalı zaten. Yani ucuzları da var, pahalıları da var. Bu e, wattına göre değişir arkadaşlar. Ben yedi yüz elli wattlık bir şeye bakacağım arkadaşlar. Kasa şöyle bir bakayım. yedi yüzlük de bakalım şöyle. Görünüm olarak da güzel olmasını istiyorum açıkçası. Şu Xigmatek'in şu vektör yazıyor. Shockwave A T X dört yüz elli altı lira arkadaşlar. Fiyata değer bence. Yani paranıza değer diye düşünüyorum. Sepete ekle dedim. üç bin yedi yüz altmış, yedi yüz seksen, yedi yüz yetmişe yakın bir fiyat oldu. dört bin beş yüz'e kapatacağız sanırsam bu işi. Şimdi monitör alalım arkadaşlar isterseniz monitörlere girelim. Ben açıkçası güzel bir monitör alacağım. Benim tercihim, e, her zaman A O K'tan olsun, Philips'ten olsun, ViewSonic'ten olsun, o yanlardan olmuştur. Asus da olabilir ama şu BenQ ve Samsung'un monitörlerini açıkçası pek tavsiye etmem. E, yirmi üç virgül altı inçlik bir, e, monitör arıyorum arkadaşlar. Şöyle güzel monitörlerden bakayım. Şu monitör, e, güzele benziyor arkadaşlar. A O K'un güzel monitörü. Tepki süresi altı altmış. Bundan daha kısa bir şey istiyorum ama En azından beş olsun. Şu da olabilir. Şuna bir bakalım. Ee, inşallah beştir bu. Evet, bu beşmiş. Bu L E D. Evet, gördüğünüz gibi L E D monitör olmasına dikkat edin arkadaşlar. Eğer oyuncuysanız L E D monitör olsun. Eğer oyuncu değilseniz L E D olmasına pek önem yok açıkçası. Bu da şansımıza stokta yokmuş arkadaşlar. Philips'in monitörü. Şuna bir bakalım isterseniz arkadaşlar. Evet. Bunun da beşmiş. Bunu alalım isterseniz arkadaşlar. Çözünürlüğü bin dokuz yüz yirmi bin seksen p'lik bir çözünürlük var. Evet, bunu alalım arkadaşlar. Paramıza değsin. Evet, e, alacağımız bütün parçalar bitti. Şimdi sıra e, tahmin ettiğim gibi bir oyuncunun e, en çok göze çarpan parçalarından olan e, mouse ve klavye. Set olarak bulabilirsem set de alabilirim arkadaşlar. Gaming mouse diyelim. Oyun mouse'u benim için önemli arkadaşlar açıkçası. Çok da dandik bir şey olsun istemiyorum açıkçası. Şu anda kullandığım şu mouse arkadaşlar. Şu mouse. Everest'in olsun, e, Logitech'in olsun mouse'ları her zaman kalitelidir. Şuradan en çok kullanılanlara da bakalım. Buradan faydalanmakta. Şu mouse hoşuma gitti arkadaşlar. Şu D P I'ına da bir bakalım isterseniz. D P I dört bine kadar, evet, iyi gerçekten. beş üzerinden iki nokta sekiz puan almış. Şu anlık yetsin arkadaşlar bu. Çok da para harcamayalım. Evet, şimdi de klavye, oyun klavyesi. Olmazsa olmaz. Güzel bir klavye alalım.
Everest'in Rampage. Şuna bir bakalım. Ee, arkadaşlar olmazsa mouse çıkarırız. Mouse çıkaralım ya da arkadaşlar. Mouse'u, evet, mouse çıkaralım. Mouse çıkardık arkadaşlar. Onun yerine şu klavye mouse setini alacağım. Everest'in. Bunun acaba D P I kaçmış? D P I yazmıyor ama bu daha çok puan almış. beş yüz üzerinden dört nokta sekiz. Sepete ekle. Evet, dört bin üç yüz elli dokuz liraya arkadaşlar alışverişimizi bitirdik. Güzel bir alışveriş oldu bence arkadaşlar. Şöyle isterseniz ne aldığımıza, e, ne, ne kullandığımıza da bir son kez bakalım isterseniz. A M D F X e, doksan beş doksan bir e, işlemci aldık arkadaşlar. yedi yüz lira buna fiyat biçtik. Ardından Gigabyte'ın A M üç soket tipli bir iki bin megahertz'lik bir anakartını aldık. Buna da üç yüz lira desek. Sapphire'in e, R dokuz iki yüz doksan serisinden Strix G D D R beş dört gigabayt beş yüz on iki bitlik A M D uyumlu bir ekran kartını aldık. En fazla fiyat harcadığımız alan bu sanırsam. bin lira diyelim şuna. bin liralık bir fiyat biçtik. Ardından şu G-Skill'ın, bu arada şu G-Skill'ın ben bir, e, bir üstünü mü alsam diyorum ama kalsın neyse ya. E, G-Skill'ın on altı gigabaytlık iki sekiz çarpı iki yani iki sekizlik bir RAM'ini aldık arkadaşlar. bin sekiz yüz altmış altı megahertz. İsterseniz bunun yerine o size göster-, göstermiş olduğum diğer, e, şeyi de alabilirsiniz. altı yüz seksen liraydı sanırsam. Ardından iki terabaytlık bir, e, hard disk aldık arkadaşlar. E, iki yüz kırk gigabaytlık bir S S D aldık arkadaşlar. Olmazsa olmazlarımızdan diyebilirim buna. Ardından bir Samsung'un ucuzlardan bir D V D yazıcısını aldık arkadaşlar. Ee, daha sonra Thermaltake'in N I C F üç serisi, serili N I C F üç adlı bir işlemci soğutucusunu aldık. A M üç soket olmasına dikkat ettik. Ardından Xigmatek'in Shockwave Vector şu yedi yüz elli voltluk bir kasasını aldık arkadaşlar. Ardından Philips'in geniş ekran L E D monitör, şu şurada gördüğünüz bir şurada gördüğünüz numaralı, seri numaralı bir monitörünü aldık arkadaşlar. En son olarak da Everest'in Rampage K M e, R bir adlı bir setini aldık arkadaşlar. Klavye mouse setini.
E, fiyat dört bin üç yüz elli dokuz lira yetmiş kuruş yaptı arkadaşlar. Bu fiyata bence bu bilgisayar alınır arkadaşlar. Ee, isterseniz videomuzu burada bitirelim. Daha sonralarda e, render bilgisayar dediğimiz çok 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 yüksek e, fiyatta, çok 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 yüksek performansta olan e, bilgisayar toplayacağım arkadaşlar. Ve Ulaşcan arkadaşımız, yani bu site, bu kanalın diğer sahibi olan arkadaşımız da Intel toplayacak arkadaşlar bu ayarlarda. O tabi dört bin altı yüz dört bin yedi yüz lirayı sanırsam bulur. Ee, videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Bu bilgisayarı ben tavsiye ederim. Neyse arkadaşlar, iyi günler. Görüşmek üzere.